Yakuplu'da ilk asfaltlama çalışmalarına başladık. Yaklaşık bu sene iki yüz iki yüz elli cadde sokağın asfaltlamasını yapacağız. Altyapıyla eş zamanlı yürüttüğümüz çalışmalar bunlar. Bir kentin altyapısı sağlıklı olmayınca o kentte ne yaparsanız sonrasında tekrar yenileme ihtiyacı oluyor. Biz de onun için ilk önce altyapıyı, sonra asfaltlamayı ve üst yapıları yapıyoruz. Burada da çok güzel on iki metreye yetmiş metrelik bir yeşil alanımız çıktı. Sağında ve solunda yol alanlarını düzenledik. İnsanların, e, yol ihtiyacını da karşılıyoruz ama bu alanı da çocuklarımız kütüphane ve park alanı olarak kullanacaklar. Bittiğinde bu kentin hizmetine sunmuş olacağız.